Evet, yine çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bakalım şekildeki dört eş çemberlerden birinin çevresi elli dört santimetre olduğuna göre karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bu çemberlerin hepsi eşit büyüklükte ve bu çemberlerden birinin çevresi elli dört santimetre ise o halde bakın şimdi ne yapacağız? Ben bu çemberlerin çapını bulmaya çalışacağım. Bakın bunu şöyle farklı renkle göstereyim. Bu çemberlerin çapını bulacağım. Şimdi bunun çapını bulunca zaten otomatikman bunun da çapını bulmuş oluyoruz. Neden? E çünkü bunlar birbirine eş uzunlukta. O halde haydi gelin şimdi bu e, çemberin çapını bulalım. Çevre eşittir. Çevre formülü neydi? Çap çarpı pi ya da iki çarpı pi çarpı r. İstediğiniz formülü kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar burada ben direkt çapı bulmak istediğim için bu formülü kullanmak istiyorum. Çevresi, bu çemberin çevresi elli dört santimetre eşittir. Çapı bilmiyorum. Pi sayısı nedir? üçtür. Şimdi burada çapı bulmak için ters işlem yapacağım. elli dördü üçe böleceğim. elli dördü üçe bölün kaç çıkıyor arkadaşlar? on sekiz. Şimdi çapı on sekiz. Bakın şurayı bulduk. Bu küçük çemberlerin çapı, yani şuradaki uzunluk on sekiz santimetre. Aynı şekilde demek ki buranın uzunluğu da on sekiz santimetre. Bunlar eş çemberler. Peki şimdi bu noktadan şu noktaya olan uzaklık toplamda ne yapıyor arkadaşlar? otuz altı. Öyle değil mi? Toplamda burası otuz altı oluyor. Bakın şimdi ben ne buldum biliyor musunuz? Şimdi burası otuz altı ise demek ki karenin bir kenar uzunluğu da otuz altı santimetredir. Çünkü bunlar karşılıklı birbirine paraleldir. Dolayısıyla birbirine de eşittir. Demek ki ben şimdi karenin bir kenarını bulduğuma göre artık bu karenin çevre uzunluğunu bulabilirim. Karenin çevre uzunluğu nasıl bulunuyordu? Dört kenarın dördü de eşit olduğuna göre otuz altı çarpı dörtten ne yapıyor arkadaşlar? altı kere dört yirmi dört, elde var on iki. Burada da yüz kırk dört çıkıyor arkadaşlar. yüz kırk dört santimetre.